Halk arasında kunduracı göğsü ya da güvercin göğsü olarak biliniyor göğüs deformiteleri sevgili izleyiciler, daha çok buluğ çağında ortaya çıkıyor.
Göğüs duvarı deformiteleri, göğüs duvarının şekil bozuklukları. Annede, babada veya akrabalarda varsa çocukta olma şansı yüzde yirmi beş oranında. Göğsün şekil bozuklukları iki ana grupta inceleniyor. Bir kunduracı göğsü, göğsün çökük olması üç yüz dört yüz doğumda bir görülüyor. Diğeri ise çıkıntı olması, yani güvercin göğsü. O ise bin doğumda bir görülüyor. Buluğ çağında göğüs kafesinin büyüme hızı artıyor ve çocukların yüzde sekseni aileler buluğ çağında göğsündeki deformiteyi fark ediyorlar.
Erken teşhis edilebilirse göğüsteki deformiteler ameliyatsız da çok başarılı bir şekilde tedavi edilebiliyor.
Göğüs duvarı deformitesi fark edilmezse ameliyatla düzeltilmek zorunda kalınıyor. O nedenle buluğ çağında fark edilen göğüs duvarı deformitesini biz ameliyat dışı yöntemlerle düzeltebiliyoruz. Onun için annelere, babalara tavsiyemiz, çocuğunuz özellikle buluğ çağında e, göğüs kafesini gözlemeye çalışın. on yedi yaşından sonra fark edilirse ameliyat yapıyoruz. Türkiye'de oldukça başarılıyız. Minimal invaziv yöntemle e, ameliyat yapıyoruz ve tamamen sağlıklarına kavuşabiliyorlar ameliyatlarla.
Göğüs cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Mustafa Yüksel, göğüs duvarı şekil bozukluklarının erkeklerde daha sık görüldüğünü belirtirken, kadınlarda göğüslerin büyümesiyle oluşan bozukluğun dışarıdan fark edilmediğini söylüyor.
Ameliyat dışı tedavi yöntemi on yedi yaşın öncesinde çok başarılı. Kunduracı göğsünde aslında vakum, bu kaportacıların kullandığı vakuma benzer bir alet. Hemen hemen aynısı. Sabah akşam birer saat uygulama yapılıyor. Ne kadar erken başlanırsa çocuk uyumlu olduğu bir yaşta o kadar başarılı oluyor. Güvercin göğsünde ise ortez kullanıyoruz. Çocuk ne zaman uyumlu ise o zaman başlıyoruz tedaviye. Genellikle dört ila altı ay içerisinde tamamen düzeliyorlar çocuklar ameliyat dışı tedavi yöntemiyle.
Göğüs cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Mustafa Yüksel, göğüs duvarı şekil bozukluğunda erken tanının önemini vurgularken ailelerin çocuklarını iyi gözlemlemesi gerektiğini belirtiyor.
Hastalık tekrarlayabiliyor mu?
Evet, on yedi yaşına kadar göğüs kafesi büyümeye devam ettiği için tedaviyle düzeltilmiş hastayı biz takibe alıyoruz. Yıllık takiplerle. Eğer tekrar göğüs duvarı şekil bozukluğu başlarsa daha kısa sürede yine aynı yöntemle tamamen düzeltebiliyoruz. O nedenle on yedi yaşından sonra nüksetme şansı yok. Çünkü göğüs kafesi artık büyümesini durdurmuş oluyor.
Evet sevgili izleyiciler, biz bugün de baştan sona sağlık programımızın sonuna geldik. Eğer bize soru ve görüşlerinizi iletmek isterseniz aşağıda yazılı mail adresimize maillerinizi gönderebilirsiniz. Tekrar görüşene dek kendinize iyi bakın, sağlıklı ve mutlu kalın.